Üniversitesi Elektrik ve Elektronik Bölümü öğrencileri, son sınıf öğrencileriyle beraberiz. Onların yarattığı eserlerle ilgili kendilerine bir iki sorum olacak. Önce bir kendilerini tanıyalım. Merhaba.
Merhabalar, ben Ege Elektrik Elektronik Mühendisliği'nde son sınıf öğrencisiyim. Lisans bitirme projesi kapsamında bir üç boyutlu tasarımımız var.
Adını da söyle.
İsmim Kazım Çantaş. Üç boyutlu yazıcı ve CNC'yi bir modernize edip bir cihaz ortaya koymayı düşündük. Ve bu konuda TÜBİTAK'tan, rektörlükten veya başka şirketlerden destekler ve sponsorluklar alarak bu ürünü ortaya çıkarttık. Burada sözü arkadaşıma bırakayım ben.
Senin de bu çalışmayla ilgili neler yaptınız, nasıl bir süreç yaşadınız alalım. Seni de tanıyalım ama önce.
Tamamdır. Merhabalar, ben Mustafa Acar, Ege Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Mezun olmamıza 2 ay kaldı. Şu anda TÜBİTAK destekli bir proje yapıyoruz. Sanayi odaklı bir proje. Yani sanayi tarafından desteklenen 3D yazıcı ve mini CNC modernizasyonu adı altında bir prototip geliştirmeye çalışıyoruz. Bu prototip hem 3D printer hem de CNC özelliği sağlayabilecek döner bir kafa sistemine sahip olacak. Buradaki amacımız geniş bir ürün yelpazesine hitap eden bir ürün ortaya çıkarmak. Bilindiği üzere 3D yazıcılar normalde plastik ürünler üreterek ilerleme aşamasındalar ama halbuki mini bir CNC ile normal tahta, normal köpük, plexi gibi değişik ürünleri de kazıyarak geniş bir ürün yelpazesine hitap etmeye çalışıyoruz.
Peki bu projenin hayata geçirilmesiyle ilgili size kimler destek oldu? Hocalarınızdan nasıl destek aldınız?
Öncelikle bu projenin başlaması aşamasında biz ikinci sınıfta yani biraz ilgili ve deneyimli kazanmak adına internetten bu tip videoları sürekli izliyorduk. Hani böyle proje yapmaya ikinci sınıfta karar verdikten sonra hocalarımız ki Musa hocamızla beraber görüştük ve böyle projeyi ortaya koyduk. Bize TÜBİTAK'tır, rektörlüktür gibi yerlerden hibe programlarının olduğundan bahsedildi. Bu tip programlar sayesinde belirli maddi desteklerle projeyi ortaya koyduk. Yalnız yaparken girişimcilik anlamında Ebiltem'de de bir içli dışlı bir ilişkilerimiz var ve bu konuda bize çok destek oluyor ve bu anlamda ürünümüzü sanayiye sunarak bir prototip üretip hibe programlarına kendi şirketimizi kurmaya çalışıyoruz. Yani bu cihazımız normal bir 3D yazıcı olmayacak ya da normal bir CNC de olmayacak. Biz bu cihazla hem çıktılarımızı alacağız hem de baskı devrelerimizi, şurada örneğini görebilirsiniz. Onları üreteceğiz ve kendi projelerimizde kullanacağız.
Eyvallah. Ne kadar zamanınızı aldı bu projenin hayata geçmesi?
Şu anda toplamda 2,5 senemizi aldı. Biz 3. sınıfın sonuna doğru bu projeye başlamaya karar verdik. Ondan sonra sadece yalın bir 3D yazıcı yapmanın anlamsız olduğuna karar verdik. Çünkü piyasada halihazırda bir 3D yazıcı vardı. Bunun ardından biz ek olarak nasıl bir fikir bulabiliriz ki yeni yaratıcı bir ürün ortaya çıkarabiliriz diye düşündük. Aslında birkaç incelememiz sonucunda da CNC ve 3D yazıcıların birbirine çok benzediği noktası kanısına vardık. Bu kanıdan yola çıkarak da neden biz bir CNC ve 3D yazıcıyı birleştirmeyelim ve daha çok ürünü bir cihazda işleyip daha az maliyetli iki tane cihaza sahip olmuş gibi olmayalım düşüncesiyle yola çıktık. Yola çıkarken de başta Sayın Doçent Doktor Musa Alcı rehberliğinde belirli çalışmalara başladık. Onun ardından Teksav adında bir şirkete danıştık. Orada Sayın Ali Akdurak'la beraber belirli çalışmalarımız oldu. Onun desteğiyle birlikte TÜBİTAK bitirme projesi 22 41A kodlu projeye başvurarak bir 4000 liralık bir hibe alarak projeye başlamış bulunduk.
Teşekkür ederim. Türkiye İnovasyon Haftası'nın İzmir ayağında Ege Üniversitesi Elektrik ve Elektronik öğrencilerinin eserini sizlere birazdan tanıtacağım. Ben yakın plan çekimleri alttaki görüntülerden göreceksiniz, izleyeceksiniz. Ve ben birazdan hocamı da buraya davet edeceğim. Hocam sizi alalım böyle. Çok gitmeyin arkadaşlar. Hatta sen dolaş gel öbür taraftan, hocamın öbür tarafına gel. Evet hocam, öğrencilerin eserlerini gördük, izledik. Çok güzel bir eser çıkarmışlar ortaya. Çok büyük bir proje. Dilerim ülke genelinde destek görür.
Umarım.
Hayata geçer. Bundan ülke ekonomisine, aile ekonomisine, okula katkı olur.
İnşallah.
İnşallah. Hocam sizin bu konularla ilgili görüşlerinizi alayım ben.
Yani öğrencilerin proje yapmasını destekliyoruz. Bunlar güzel katkılar.
Biraz daha gelin hocam bu tarafa doğru.
Öğrencilerimiz zaten bu projeyi yaklaşık 2 yıldır uğraşıyorlar. Bu burada kalmayacak. Bunun devamında Tekno Girişim Sermayesi desteği var TÜBİTAK'ın, pardon Sanayi Bakanlığı'nın. O tür proje desteklerine de hibe desteklerine de öğrenciler başvurdu.
Hocam çok özür dilerim. Evet, Türkiye İnovasyon Haftası'nın İzmir ayağındayız ve Ege Üniversitesi Elektrik ve Elektronik Bölümü öğrenci, son sınıf öğrencilerinin eğitmeni olan hocamızla beraberiz ve hocamın, önce hocam sizi tanıyabilir miyiz?
Doçent Doktor Musa Alcı. Bu projede arkadaşlar sanayi destekli lisans desteğini aldılar TÜBİTAK'ın. O destekle bunu yapıyorlar. Yaklaşık 2 yıldır bu proje üzerine çalışıyorlar. Bu güzel bir deneyim. Bundan sonrasında da arkadaşlar başka proje desteklerine de başvurdular. Umarım oradan kendilerine bir girişimci olacaklar. Yani bu proje vesilesiyle başka proje desteklerine başvurdular. O destekleri aldıklarında bu sene zaten son sınıfları mezun olduklarında arkadaşları girişimci olarak görmek istiyoruz.
Eyvallah. Bu destek nereden geliyor hocam? Bakanlık mı veriyor? İzmir Kalkınma Ajansı mı veriyor? Ajanslar mı veriyor? Kalkınma ajanslarından mı alıyorsunuz?
Evet,
Avrupa Birliği Destekleme Fonu'ndan mı geliyor? Onunla ilgili
pek çok destek kanalı var. Bu projede öğrencilerimiz lisans düzeyinde sanayi destekli lisans bitirme projeyi desteği bu programı TÜBİTAK'ın. O kapsamda bunu yapıyorlar. 4000 lira, yaklaşık 4000 lira bir destek aldı öğrencilerimiz bunun için TÜBİTAK'tan.
çok iyi.
Ama bundan sonrasında şu an arkadaşlarımız öğrenci. Bu sene mezun olduklarında Sanayi Bakanlığı'nın teknogirişim sermayesi desteğine başvurdular. Bu destekte 100 bin lira hibeyi kapsıyor. Ama bu kendilerine bir iş kurma imkanı, girişimci olma imkanı tanıyacak.
Tamam, çok güzel, çok güzel. Küçük bir KOBİ olacaklar o zaman. Sonra ilerleyeceksiniz, yükseleceksiniz inşallah. Dilerim öyle olur. Evet. İzmir Ayağı, İnovasyon Haftası'nın İzmir Ayağı'nda katılımcı stand açan firmaların ve okulların, eğitim kurumlarının standlarında söyleşilerimiz devam edecek.